Arkadaşlar merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ee, dün beş adet yeni bıldırcın aldım. Onları size bir şöyle bir göstermek istedim. Bıldırcın besleyecek arkadaşlara da tavsiye anlamında belki bir şeyler verebiliriz. Çünkü biz de kendimiz YouTube üzerinden gördük. Arkadaşlar şu şekilde bir tanesi şu anda içeride saklanıyor. Ee, yani şurada hemen kafasını göstermiş. Ee, o hemen giriyor artık, yeni yere bir korku var herhalde. Yemliğin şu şekilde cici yemliği vardı elimde, onu kullanmıştım ama çok fazla bir yem zayi ediyorlar. Bununla ilgili nasıl bir şey yapabilirim bilmiyorum. Yani yemler, e, ben e, şu an elimde olan yemlerden bir e, verme yapmıştım. E, kırık mısır, buğday ve civciv yemi vardı. Bunlardan verdim. E, aldığım yer çünkü yani hazır yemden kullanıyordu. Ben de hem bir yandan geçiş sağlansın diye, ben çünkü elimde çok buğday ve kırık mısır var. Ben biraz daha organik besleme taraftarındayım. Zaten bunlardan öyle çok yumurta ya da bir et verimi beklemiyorum. E, maksat işte yani elimizin altına bulunsun şeklindeydi. Tabii daha çoğaltacağız. Şu anda bir e, heves ettik. E, almak istedik. Hangi bıldırcın alabiliriz diye düşündük. E, hani sorduğumuz ve işte izlediğimiz diyeyim, okuduklarımızdan yerli bıldırcınla bir yüzleşmemiz gerektiği söylendi. Yani yerli bıldırcını beslesin. Ona göre bir bıldırcın hakkında bir bilgi sahibi olur gibisinden söylediler. Bize beş adet aldık. Bir erkek, dört dişi şeklinde aldık. Genelde bu şekilde Çin bıldırcını hariç diğer bıldırcınlar da bu şekilde olsa veya üç artı bir şeklinde, yani dört tane olduğu zaman da güzel verim oluyor dediler. Bizde makine de var. Çıkım da yapmak istiyoruz. Yani aldığımız yumurtalardan. Onun için dört dişi bir erkek aldık. Bakalım hayırlısıyla ilk yumurtalarını bekliyoruz. Tabii şu şekilde bir kireçleme de yaptık. Bite ve ufak tefek küçük böcüklere zararı olacağını, yani böcükler kısmında bize fayda vereceği söylendi. Bir kireçleme yaptık. Bıldırcınlarımız gelmeden önce. Bakalım, bekliyoruz. İnşallah güzel bir olur. Hani bütün cinslerden beslemek istiyoruz. Ee, şöyle göstereyim. Çalışma yapmaya çalışıyoruz. Şuradaki boş araziye de bir, yani yere de bir e, dört beş tane bu şekilde bir kafes yapıp e, on artı iki şeklinde beslemeyi düşünüyorum ben sürekli. Ama tabii bakalım neler olur, nasıl yani düşündüğümüz gibi çıkar mı bilmiyorum. Bıldırcın besleyen ya da beslemek isteyen arkadaşları bu videoyu beğenmesini, yorum yapmasını istiyorum. Ee, siz yorum yaptığınızda ben de hevesleniyorum arkadaşlar. Hani bu işi yapıyorum gibisinden oluyor. Yani besleyecekler, ilk defa besleyenler, yani besleyenlerden tavsiye, izleyen olursa tavsiye vermelerini, ilk defa besleyeceklerinde sorusu onları bekliyorum. Ben de böyle insanlara sora sora öğrendim. Yani e, herkese yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü ben de YouTube'dan da şeyden izleyerek bu işlere başladım. İnşallah güzel olur diyoruz. Herkese kanala abone olmasını istiyoruz. Beğen ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.